İsrail önce Beyrut'ta Hizbullah'ın kalesi olan Dahiye'de örgütün üst düzey komutanlarından Fuat Şükür'ün bulunduğu binayı hedef aldı. Üzerinden henüz bir gün dahi geçmeden de İran'ın yeni Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'ın yemin töreni için Tahran'a giden Hamas lideri İsmail Haniye'ye yönelik suikast gerçekleştirildi. İsrail'in İran içindeki etkinliğini de gözler önüne seren, bölgedeki tansiyonu iyice yükselten ve topyekün bir bölgesel savaş riskini tırmandıran bu iki suikast sonrası bundan sonra ne olacağı, Haniye'nin ölümünün Hamas'ı ve Gazze'de devam eden savaşı nasıl etkileyeceği merak ediliyor. Haniye'nin suikastı ile alakalı sır perdesi tam anlamıyla aralanmış değil. Nitekim suikastın planlaması ve uygulanması ile ilgili farklı iddialar mevcut. Biz bu videoda Haniye suikastını ve Hamas ile İsrail tarafları üzerindeki olası etkilerini ele almaya çalışacağız. Haniye suikastı Hamas'ın yakın tarihinde karşı karşıya kaldığı ilk üst düzey suikast değil. İsrail, Batı Şeria ve Gazze Şeridi'nin işgaline karşı ilk Filistin ayaklanmasının yaşandığı 1987'den bu yana Hamas'ın liderlerine ve kilit isimlerine suikastlar düzenliyor. Bunlardan bazılarını hatırlatalım. Hamas'ın kurucularından ve Haniye'den önceki siyasi lideri olan Halit Meşal, 1997'de Ürdün'ün başkenti Amman'daki ofisine yakın bir sokakta İsrail ajanlarının başarısız bir suikast girişimine uğradı. Meşal'e yolda yürüdüğü sırada şırınga ile zehir enjekte edildi. İsrail, Hamas'ın kurucuları arasında yer alan ve dini lideri olan Şeyh Ahmet Yasin'i 22 Mart 2004 tarihinde Gazze'de bir camiden çıkarken helikopterden atılan bir füzeyle öldürdü. Binlerce Filistinli Gazze'de intikam sloganları atarak yürüdü. Hamas yetkilileri ise İsrail'in bu suikastla cehennemin kapılarını açtığını söyledi. İsrail helikopterinin 17 Nisan 2004 tarihinde Gazze'de bir araca düzenlediği füze saldırısında Hamas lideri Abdülaziz El Rantisi ve iki koruması öldürüldü. Hamas liderliği saklanmaya başladı ve Rantisi'nin halefinin kimliği gizli tutuldu. Suikast, Şeyh Ahmet Yasin'in öldürülmesinin ardından Gazze'de Hamas liderliğini devralmasından kısa bir süre sonra gerçekleşti. Beyrut'un güney banliyölerinden Dahiye'de 2 Ocak 2024'te İsrail'e ait bir insansız hava aracıyla düzenlenen saldırıda Hamas'ın siyasi kanadının üst yönetimindeki Salih El Aruri öldürüldü. Aruri aynı zamanda Hamas'ın askeri kanadı Kassam Tugayları'nın da kurucusuydu. Hamas Siyasi Büro Başkanı İsmail Haniye, İran'da Cumhurbaşkanı seçimini kazanan Mesut Pezeşkiyan'ın yemin törenine katılmak üzere bulunduğu Tahran'da 31 Temmuz'da suikaste uğrayarak yaşamını yitirdi. Haniye'nin naaşı Tahran'da düzenlenen cenaze töreninin ardından uzun yıllardır kendisine ev sahipliği yapan Katar'a nakledildi. Cuma günü Katar'ın en büyük Vahhabiliğin kurucusu İmam İbni Abdülvahhab'ın ismini taşıyan camisinde kılınan cenaze namazının ardından Katar'ın ikinci büyük şehri Lusail'deki mezarlığa defnedildi. Doha'daki cenaze töreninde tek Arap lider Katar Emiri Şeyh Temim olurken Mahmut Abbas törende yoktu. Mısır, Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri gibi bölge ülkelerinden cenazeye resmi bir katılım olmaması Elbette şaşırtıcı değil. Nitekim Hamas'ın içinden doğduğu Müslüman kardeşleri terörist olarak tanımlayan bu ülkeler örgütü kendi yönetimleri için bilhassa Arap Baharı sürecinden itibaren tehdit olarak görüyor. Öte yandan Doha'daki cenazeye en yüksek temsilli katılımın olduğu bölge ülkelerinden biri Türkiye oldu. Cumhurbaşkanı Yardımcısı, Dışişleri Bakanı ve MİT Başkanı düzeyinde katılım gerçekleşirken diğer üst düzey katılımlar İran, Endonezya, Afganistan ve Malezya'dan geldi. İran'ın dışında Türkiye ile Pakistan'sa milli yas ilan eden ülkeler oldu. Hamas suikast sonrası yaptığı ilk açıklamada Haniye Siyonist bir saldırı sonucu Tahran'da öldürüldü. Hamas liderinin suikastı korkakça bir eylem, cezasız kalmayacak ifadeleri kullanıldı. Hamas'ın silahlı kanadı Kassam Tugayları Haniye'nin Tahran'da öldürülmesinin savaşı yeni boyutlara taşıyacağını ve büyük yansımaları olacağını söyledi. Gazze şeridinde Hamas ile savaş halinde olan İsrail olayın sorumluluğunu ne kabul ne de inkar etti. İsrail Başbakanı Netanyahu Haniye suikastı sonrası yaptığı ilk açıklamada Haniye'nin adını doğrudan geçirmedi ancak İran'ın vekil güçlerine ağır bir darbe indirdik dedi. İsrail'i zorlu günlerin beklediğini söyleyen Netanyahu, Beyrut'taki saldırıdan bu yana her yönden tehdit sesleri duyuluyor. Her türlü senaryoya hazırlıklıyız. Her türlü tehdide karşı birlik içinde olacak ve kararlılıkla hareket edeceğiz. İsrail nereden olursa olsun bize yönelik herhangi bir saldırının bedelini ağır ödetecek diye konuştu. Peki İsrail kamuoyu ne diyor? Önde gelen İsrailli yazarların makalelerinden ve paylaşımlarından hareketle İsrail kamuoyunun Haniye suikastı konusunda kafasının karışık olduğu görülüyor. Beyrut'ta bir Hizbullah komutanına yönelik saldırı, Mecdel Şems'e yönelik saldırının ardından halkın beklentileri dahilindeyken bunun hemen ardından Tahran'da Hamas liderine yönelik saldırının yapılması İsrail kamuoyunda da şaşkınlık yarattı. Buradaki şaşkınlık Hamas liderinin geçmişte de sıkça yapıldığı gibi hedef alınmasından ziyade daha çok zamanlaması ile ilgiliydi. Bu noktada iki suikast arasında şaşkınlık yaratacak kadar kısa bir zaman olmasını, Haniye'nin İsrail'in böylesi bir operasyon yapmaktan çekineceği Türkiye veya Katar dışında Tahran'da oluşunu fırsat bilmesiyle açıklamak mümkün. Pek çok İsrailli rehinelerin serbest kalıp evlerine dönmesini sağlayacak kararlı adımlar atılmasını arzularken Hizbullah'la yıkıcı sonuçları olabilecek tam teşekküllü bir savaş ihtimaline karşı yeni bir endişe dalgası içinde. Bu noktada İsrail kamuoyunda da ateşkes ve rehinelerin dönüşü konusunda umutların azaldığı görülüyor. Bu da içeride son suikastların Netanyahu hükümetinin başarı hanesine mi yoksa tam tersi başarısızlık hanesine mi yazılacağı konusunda şüpheler yaratıyor. Haniye suikastının kısa vadeli sonuçlarını kabaca 3 ana başlıkta şöyle özetleyebiliriz. Hamas'ın siyasi liderliği pahasına askeri kanadını güçlendirmesi ve Gazze'deki çatışmaların devam etmesine yol açması. Son olarak Cumhurbaşkanı'nı kaybettiği helikopter kazasında imajına ağır darbe alan İran'ı daha da küçük düşürerek İran ve vekillerinin İsrail'e yönelik saldırılarını artırma olasılığını yükseltmesi. Hizbullah'ın üst düzey komutanı Fuat Şükrü hedef alan 30 Temmuz'daki Lübnan saldırısıyla birlikte Hizbullah Genel Sekreteri Hasan Nasrallah üzerindeki İsrail operasyonlarına daha agresif karşılık verme baskısını artırarak İsrail'in kuzey sınırında daha şiddetli bir çatışma olasılığını gündemde tutması.
Haniye suikastı Gazze'de 7 Ekim'den beri devam eden savaşın sona ermesine yönelik umutların da ciddi anlamda yara almasına sebep oldu. Gelinen noktada ateşkes ve rehinelerin serbest bırakılması konusunda aylardır süren müzakerelerin en azından kısa vadede ilerlemesi zor görünüyor. Katar Başbakanı ve Dışişleri Bakanı Şeyh Muhammed bin Abdurrahman El Sani, Haniye suikastı sonrası yaptığı açıklamada buna en net dikkat çeken isimlerden biri oldu. Bir taraf diğer tarafın müzakerecisini öldürürken arabuluculuk nasıl başarılı olabilir? Bu zaviyeden bakınca tüm bunların kasıtlı olduğunu, İsrail Başbakanı Netanyahu'nun Gazze'de diplomasinin galip gelme şansını sabote etmeye kararlı olduğunu söylemek mümkün. Katar, ABD ve Mısır'ın arabuluculuğunda yürütülen ateşkes görüşmelerinde kilit bir aktör, popülaritesi ve saygınlığı nedeniyle Gazze içerisinde başkalarından daha etkili olan Haniye'nin ölümü, Hamas içerisinde söz sahibi ve anlaşmadan yana olan güçlü bir sesin kaybedilmesi anlamına geliyor. Bu noktada Hamas'ın en azından kısa vadede herhangi bir ateşkesi kabul edeceğini öngörmek zor. Haniye suikastının sadece ateşkes umudunu değil, aslında daha uzun vadeli çözüm umutlarını da hedef aldığını eklemek gerek. Siyaset bilimci Ahmet Yusuf Özdemir, İsmail Haniye, Filistin için bir umut ihtimalinin ardından başlıklı yazısında İsrail'in gözünden İsmail Haniye'nin sunduğu tehdit yeni bir barış masası kurulduğunda tabanın Haniye'ye göstereceği destekti. Haniye'yi ortadan kaldırarak İsrail yeni bir düzenin umudunu hedef alıyordu aslında diyor. Yazıda da atıfta bulunulan Filistin Politika ve Anket Araştırmaları Merkezi tarafından yapılan çalışma bu noktada daha somut bir fikir verebilir. 7 Ekim'in ardından Gazze ve Batı Şeria'da yapılan araştırma, İsmail Haniye'nin güncel Filistin siyasetinde ve soykırım sona erip yeni bir barış masası kurulduğunda oynayacağı rolü gözler önüne seriyor. Buna göre bugün yeni bir başkanlık seçimi yapılsa ve sadece iki aday Mahmud Abbas ve İsmail Haniye katılsa seçmen katılımı sadece %53 olurdu ve Abbas oyların %16'sını, Haniye ise %78'ini alırdı. 3 ay önce ise bu oranlar Haniye için %58 ve Abbas için %37 idi. Gazze şeridinde Abbas'ın oyu %24, Haniye'nin %71 iken Batı Şeria'da Abbas %10 ve Haniye %88 alıyor. Bunu da göz önünde bulundurarak aslında Haniye suikastının sadece kısa vadeli ateşkes umutlarını değil, daha uzun vadeli kalıcı çözüm umutlarını da baltalama amacı taşıdığını söyleyebiliriz. Kendi siyasi ömrünü uzatma çabasındaki Netanyahu'nun zaten başından beri ateşkes istemediği, sürekli savaş anlamına gelen ve her fırsatta vurguladığı topyekün zafer istediği düşünüldüğünde Gazze'deki savaşın uzaması oldukça olası. Geçtiğimiz aylarda ABD'nin seçim yarışından çekilen başkanı Biden'ın açıkladığı ve Gazze'de ateşkesi öngören yol haritasının hayata geçirilememesinin tek olmasa bile en önemli sebebi Netanyahu. İçeride ve dışarıda 7 Ekim öncesinden itibaren imajı oldukça zedeli olan ve siyasi ömrünü uzatmaya çalışan Netanyahu, müzakere sürecini ABD seçimleri sonrasına erteleyebilmek için elinden geleni yaptı. Netanyahu'nun Temmuz ayı sonlarında ABD'ye gitmesi ve kongrede ayakta alkışlanan çok tartışmalı bir konuşma yapması da kendisine başından beri verilmiş yeşil ışığı ve koşulsuz desteği pekiştirdi. ABD'nin olası başkanı Trump ile samimi pozlar veren ve kendisinden seçildiği takdirde yine tam destek sözü alan Netanyahu, Son suikastlar sonrası Hamas'ın müzakerelere doğal olarak devam etmek istememesi halinde Trump seçilene kadar zaman kazanmış oldu. Bölge ülkelerinin İsrail'le yakınlaşmasının önünü açan İbrahim Anlaşmalarının mimarı olan Trump, yeniden başkan seçilmesi durumunda Netanyahu için kendi şartlarında Suudi Arabistan başta olmak üzere bölge ülkelerini yeniden bir anlaşmaya zorlayabilmenin anahtarı demek. Filistin 75 yıllık direnişinin tarihinde işgalin her türlüsünü yaşadı. Yukarıda bir kısmını saydığımız suikastlar da bu süre zarfında sıkça başvurulan bir umutları baltalama yöntemi oldu. 2004 yılında Ahmet Yasin ve Abdülaziz El-Rantisi'nin bir ay arayla öldürülmelerinden kısa süre sonra Hamas Filistin seçimlerine girmeyi kabul etmişti. 7 Ekim'den sonra ise Filistin direniş hareketleri üzerindeki baskı öncesine kıyasla çok daha yoğun bir biçimde sürüyor. Bu noktada geçmişte dayatılan düzene alternatifler üretme arayışındaki yeni küresel aktörlerin devreye girmesi ve Filistinli grupları bir araya getirerek Filistin sorununa içeriden çözüm yolları araması önemli. Son olarak Çin'in başkenti Pekin'de Hamas ve El Fetih başta olmak üzere 14 ayrı direniş örgütünün bir araya gelerek Gazze'de savaş sonrası ortak bir yönetimi ve uzlaşı hükümetini hedefleyen Pekin Deklarasyonu'nu imzalamış olması da kayda değer bir gelişmeydi. Haniye suikastı ile birlikte Gazze'deki savaşı sona erdirme çabalarının yanında Pekin uzlaşısının uygulanması da riske girmiş oldu. Bu anlamda suikast İsrail'in Filistinlilerin birliğine ve ortak temsiline dayanan bir Filistin devleti kurma şansını zayıflatma stratejisinin bir parçası aynı zamanda. 2016'da eski İsrail Cumhurbaşkanı Şimon Peres'in cenaze törenine katılan Mahmud Abbas'ın Haniye'nin cenaze törenine gitmemesi, Arap ülkelerinin Müslüman kardeşler kaygısı ve kendi menfaatlerini öncelemesi elbette Filistin'deki trajedinin devamını sadece dışarıda değil içeride de aramayı gerektiriyor. Bu bakımdan elbette Haniye'nin ölmesiyle Hamas çökmeyecek, örgüt direnişine son vermeyecek, Gazze savaşı bitmeyecek. Önümüzdeki süreç helikopter kazasının ardından vahim bir zafiyet ile kağıttan kaplan imajını biraz daha pekiştiren İran'ın 7 Ekim sonrası her yeni gerilimle kendisinden beklentileri karşılama konusunda üzerindeki artan baskı Hizbullah'ın bir cevap vermesini adeta zorunlu kılıyor. Bu cevap nasıl olacak? Farklı aşamaları içerecek mi? Bunları zaman içinde göreceğiz. Henüz bölgesel bir savaş eşiğinde değiliz belki ama o noktaya çok da uzak sayılmayız. Hizbullah'ın Beyrut'taki 2 numaralı adamını öldürdükten birkaç saat sonra Hamas'ın siyasi liderini İran'ın başkentinde öldürmek, 3 cephede de aynı anda gerilimi tırmandırmak için alınmış hesaplı bir karar gibi görünüyor. Hamas, Hizbullah ve İran. Taraflardan gelecek karşılıkların dozuna göre bölgesel gerilimin akıbeti netleşecektir. Ancak bugünden bakınca bölgeyi diken üstünde bir dönemin beklediğini söylemek karamsarlık olmaz. Hamas suikasttan kısa süre sonra İsmail Haniye'nin yerine geçecek yeni siyasi büro başkanını belirlemek için istişarelere başladığını duyurdu. Hamas'tan yapılan açıklamada örgütün geçmiş yıllarda birçok liderini kaybetmiş olmasına rağmen kurumsallaşmış yapısı ile hızlıca yeni liderler seçmeyi başardığı ifade edildi. Yeni siyasi büro başkanı olarak gözler ilk olarak Haniye'den önce aynı görevi yapmış, suikast sonrasında da geçici olarak bu görevi devralmış isimlerden Halit Meşal'e çevrildi. Yine Katar'da yaşayan ve İsrail ile Mısır, Katar ve ABD'nin arabuluculuğu arabuluculuğunda dolaylı olarak yapılan müzakerelerde Hamas heyetine başkanlık eden üst düzey Hamas yetkilisi Halil El-Hayya da Haniye'nin olası halefi olarak öne çıkan isimlerdendi. Hamas'ın bir sonraki liderini seçerken İran'ın desteğinin 7 Ekim sonrası her zamankinden daha hayati olduğu bir dönemde Tahran ile derin bağlarını koruyabilecek bir aday arayışında olması da beklenen bir durumdu. İran ve başta Suriye Devlet Başkanı Beşar Esad olmak üzere Arap Baharı sırasında bölgesel müttefikleriyle geçmişte yaşadığı ve Şam'dan çıkmasına yol açan sürtüşmeler Halit Meşal'in şansını azaltabilirdi. Nitekim dönemin siyasi büro başkanı Meşal de Suriye devrimine verdiği destek nedeniyle Tahran'ın Hamas'la ilişkilerinin gerilediğini itiraf etmişti. İran, Suriye ve Hizbullah'la olumsuz ilişkileri liderlik özelliklerine ve geçmiş deneyimine karşın Meşal'in zayıf yanlarındanken Tahran'a daha yakın olduğu düşünülen Halil el-Hayya gibi adayların şansının artması bekleniyordu. Ancak pek çok beklentinin aksine bazıları için şaşırtıcı ve sürpriz olan bir kararla 6 Ağustos akşamı Hamas, Haniye sonrası yeni siyasi büro başkanı olarak örgütün Gazze şeridindeki lideri Yahya Sinvar'ı seçtiğini duyurdu. Gazze'nin kalbinden İsrail hapishanelerinde uzun yıllar yatmış, sahada popüler ve karizmatik bir isim olan 61 yaşındaki Sinvar, İsrail tarafından 7 Ekim'in arkasındaki beyin olarak görülüyor. Hamas'ın dış dünya ile daha iyi ilişkileri olan veya daha fazla siyasi tecrübesi bulunan bir isim yerine sahada güçlü, daha sert bir figürü seçmesi elbette bazı mesajlar içeriyor. 7 Ekim'den bu yana büyük ölçüde ortalıkta görünmeyen Sinvar'ın seçilmesi her şeyden önce Hamas'ın siyasi vizyonunda Gazze'nin merkezi bir yer tuttuğunun ve tutacağının göstergesi. Seçim Sinvar'ı arananlar listesinin ilk sıralarına koyan İsrail'e de sert ve güçlü bir mesaj yolluyor. Nitekim Hamas siyasi büro üyelerinden Bassem Naim yaptığı bir açıklamada Haniye'nin yerine Sinvar'ın seçilmesinin İsrail'e siz müzakere edenleri öldürmeyi seçtiniz, bizse sizi anlaşmayı imzalamaya mecbur edebilecek olanları seçtik mesajını verdiğini söyledi. Sinvar'ın seçilmesiyle siyasi müzakere sürecinin sekteye uğrayabileceği, bundan sonra sahanın ve askeri mücadelenin daha fazla belirleyici olabileceği değerlendirmeleri de yapılıyor. 7 Ekim'den önce Hamas uzun zamandır siyasi ve askeri kanatlarını birbirinden ayırmaya çalışıyordu. Nitekim örgütün siyasi liderlerinden Halit Meşal'in 7 Ekim saldırısını televizyondan öğrendiğini söylemesi de bunun bir göstergesiydi. Yahya Sinvar'ın yeni siyasi lider olması kararı ise örgütün yapısıyla ilgili karışık olan kafaları netleştirebilecek bir hamle. Öte yandan Hamas'ın hem siyasi hem askeri kanadının Gazze'de olması güvenlik açısından bazı riskler doğurabilir. Hamas'ın Gazze içinden seçilmiş bir liderle bundan sonra da varlığını güçlü bir şekilde devam ettireceği açık. Ancak kısa vadede bazı değişimler beklenebilir. Merhum Haniye, Arap ülkelerinin yanı sıra Rusya'dan Çin'e farklı ülkelerle diplomasiye ve iletişim kanallarını güçlendirmeye önem veren bir devlet temsilcisi gibi hareket ediyordu. Saha adamı olan Sinvar'dansa bunu beklemek zor. Hamas'ın biraz daha içine kapanması beklenebilir. Türkiye ve Katar'ın Hamas'ı İran'ın etki ekseninden çıkarmayı istediği, Ankara ve Doha'nın Meşal gibi daha müzakereci bir figürü tercih ettiği biliniyordu. Gazze'deki askeri kanadın İran'la kurulan ilişkinin sürdürülmesinden, İran'dan gelen askeri desteğin devamı için ne gerekiyorsa yapılmasından yana olduğu hesaba katıldığında Sinvar'ın seçilmesi sonrası İran'ın örgüt üzerindeki nüfuzunun ne yönde gelişeceğini zaman gösterecek. Hamas'ın Direnişe verdiği destek olmasaydı bugün bu askeri kabiliyetleri elde edemezdik diyen bir lideri seçerek bölgesel savaş riskinin tırmandığı böylesi bir dönemde İran'la ilişkileri güçlü tutmayı da bu seçimle birlikte önemsediği oldukça aşikar. İsrail önce Beyrut'ta Hizbullah'ın kalesi olan Dahiye'de örgütün üst düzey komutanlarından Fuat Şükür'ün bulunduğu binayı hedef aldı. Üzerinden henüz bir gün dahi geçmeden de İran'ın yeni Cumhurbaşkanı Pezeşkiyan'ın yemin töreni için Tahran'a giden Hamas lideri İsmail Haniye'ye yönelik suikast gerçekleştirildi.